Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz? Corridor of Hell'deyiz. Bugün yanımızda kimler var? Hemen bir yoklama alalım. Can, Çınar, Kadri, Miraç var. Başka da ben varım. Kimse yok. Az önce ben video çektim. Yemin ederim arkadaşlar, video iptal ettim yani. Can yayınladı o videoyu. Ben de başka video. Gel. Gel. Gel dedi. Geldim. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar. Abi ya ışınlama. Bu ışınlanma sorunu biraz salak. Evet bu arada Can. Can sen videoda mısın şu an? Hala videoda mısın? Bu arada arkadaşlar ben az önce video çektim ama yani nasıl söyleyeyim, biraz böyle ya ben neden burada spacıya baktım? Arkadaşlar az önce sinirden bu arada bütün tuşlara basarak beni resmen ekran kaydedici ile beraber beni attı. Bak hala ben şu an sinirleniyorum. Yavaş yavaş. Mesela bu sefer yapamazsam herhalde yine bağıracağım ya da küfür edeceğim. Yani ben sikerim lan. Budumun el topu. İşte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu. Evet arkadaşlar. Ben ışınlama, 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 ışınlama. Evet arkadaşlar şimdi. Yine mi kazandın? Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu Haçker. Evet.
Şimdi de keşke canı bitirmeseydin ya. Keşke bitirmeseydin. Şöyle bir bu kenardan bir ilerleyelim. Benim şu an bitirme şansım var. Evet. Arkadaşlar şu an. Ya ben böyle yerlerden hiç sevmiyorum. Ya ben zaten öldüm ki. Öldüm ki. Ben böyle oyunun ben. Yeter yeter. Turuncu yer zaman harcıyor. Işınlama ama ışınlama. Evet. Kendi lan. Evet şimdi. Bu ne? Lazer var can. Ben öldüm. Ya böyle ben böyle oyunu çıkartan kişinin oyunun da onun da salaklığını. Böyle oyun yok arkadaşlar. Tower of Hell'de Tower of Hell daha güzel abi. Vallahi. Benim daha 5 dakika arkadaşlar. Evet şimdi. Ya. Arkadaşlar. Abone ol, like at.
Yok arkadaşlar, ben sanırım videoyu bütün Corridor of Hell videolarını çekmeyeceğim. Tam bir hadi bitirmesem de çekeceğim. Şu böyle biraz ilerlesek. Bilmiyoruz da. Bu buz. Ben burayı yaptım. Can, ben nasıl oraya geçeceğim? Ben nasıl sarı yere geçeceğim Can? İmkansız. Ne? Burada. Bir gelmiş video. Ben artık montaj yapmıyorum. Can. Ama ben de son 3 kere ölürsem ben de video iptal ediyorum. Buradan söyleyeyim. Yani biraz saçma arkadaşlar. Ben şu an arkadaşlar 3 kere ölsem video iptal, kaldı 2. Dur dur, Çınar bir dans etsin. Tamam, Çınar dans etti zaten. O da artık montaj yapamıyorum ben. Bilgisayardan çekiyorum çünkü. Ben de şu an 2 kere daha ölürsem gerçekten yok artık. Ben Can gibi de demeyeceğim şey. Bir hak daha. Çünkü ben isteyerek. Aa, bir dakika. Bak, eğer ben kırmızıyı da geçersem yine haklarımız sıfırlanacak. Yani 3.
İki kaldı, bir kere daha ölürsem video bir sansürleme sadece yok, ben sansürlemeyi ben artık montaj yapmıyorum ki. Can. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay, ama bir kere daha ölürsem. Olmuyor yani. Elimden de bu geldiği kadar. İsmail, İsmail. Valla Çınar. Allah valla gözün çıksın. Dur, son bir hak. Valla son bir hak. Yemin ederim ki son bir hak. Artık umurumda bile değil. Yani bu video belki yayınlanamayabilir, yayınlanabilir. Çünkü yani biraz gıcık. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın. Neden? Neden? Evet, kendinize çok iyi bakın. Ben de öldüm. Can'la birlikte öldük. Hoşça kalın ve bay bay. Bu video biraz kötü oldu ama bay bay.